Büyük Taarruz, Sakarya Meydan Muharebesi. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Yunan ordusu Anadolu'nun içlerine kadar girmişti. Türk ordusu İnönü ve Eskişehir Kütahya muharebeleriyle ağır yara almış ve mecliste Atatürk'e karşı muhalefet artmıştı. Yunan ordusu son darbeyi vurmak için Sakarya üzerinden Ankara'ya girecekti. Başkomutanlığı alan Atatürk Türk ordusunu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekti. Yunanlıların saldırmasıyla başlayan bu ölüm kalım savaşı Türk ordusunun galibiyetiyle sonuçlandı. Yunanlılar ordusunun üçte birini kaybetmişti ve saldırı yapacak güçleri kalmadığı için savunma pozisyonuna geçtiler. Atatürk Yunanlıların soluklanmasına izin vermemek için sıcağı sıcağına takip başlattı. Amacı Yunan askerlerinin az bulunduğu Afyon'u alıp o istikametten İzmir'e ulaşmaktı. Bunu öğrenen Papulas ordusunun bir kısmını Afyon'a kaydırdı. Türk ordusunun saldırıya geçmesiyle Güzelim Dağ Muharebesi başladı. Bu muharebede iki tarafta kesin bir sonuç alamamıştı. Güzelim Dağ Muharebesi'nden sonra iki tarafta sessizleşti ve büyük savaşa hazırlık yapıldı. Atatürk büyük taarruz başlamadan ülke sınırlarını güvenceye almak istiyordu. Bu yüzden Ruslarla Kars Antlaşması, Fransızlarla Ankara Antlaşması yapıldı. Yunan ordusundaki durum ise giderek kötüleşiyordu. Moralleri çökmüş Yunan ordusunun içine bir de siyaset girmişti. Cumhuriyetçiler ve kralcılar zıt görüşlere sahiptiler. Bu durum subaylara kadar yansımıştı. Askerler savaşmaktan yorulmuş anakaraya dönmek istiyorlardı. Durumun iyice kötüleştiğini gören Yunan yöneticileri Yunan Başbakan Dimitrios Gunaris'in İngilizlerden yardım istemesi konusunda hemfikirlerdi. Fakat İngilizler Yunanların yardım isteğini geri çevirdi. Üstüne bir de siyasi sebeplerden dolayı Papulas görevinden istifa etmişti. Papulas'ın yerine Georgios Hacı Anestis getirildi. Hacı Anestis'in ilk işi Anadolu'daki birliklerden askerleri Trakya'da oluşturduğu dördüncü Kolordu'ya takviye etmek oldu. Bunun sebebi İstanbul'u alarak Türkleri barış görüşmelerine mecbur bırakmaktı. Fakat İtilaf devletleri tarafsız olan İstanbul'a girmesine izin vermedi. İtilaf devletlerinden böyle bir cevap alınca panikleyen Yunanlar hızlıca Anadolu'daki toprakları garanti altına almak için İonya Devleti'ni kurdu. Büyük Taarruz, Yunanlıların eve dönüşü. Atatürk ve üst derece subaylar taarruzun planını bir futbol maçı bahanesiyle gizlice planlamışlardı. Birlikler Afyon'dan İzmir'e kadar ilerleyecekti. Atatürk'ün cepheye gelmesiyle gizli taarruz başlamıştı. Türk ordusu Yunan ordusuna karşı taarruza geçti. Köşeye sıkışan Yunanlar denizi boylamıştı. Bu şekilde Anadolu tekrardan Türk yurdu oldu.